Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Ben İstanbul Gedik Üniversitesi Bilişim Güvenliği Teknolojisi Programı Program Başkanı Öğretim Görevlisi Turgut Pura. Bilişim güvenliği kavramı hayatımızda ne kadar önemli olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bilginin korunması, üçüncü şahsın eline geçmemesi ya da bir sistem, bir yazılımda açıklıkların tespiti bilgi güvenliği için çok önemlidir. Bu bağlamda programımızda siz değerli öğrencilere temel ortak derslerin haricinde kodlama, web programlama, siber güvenlik, sistem güvenliği gibi eğitimler verilmektedir. Alınan eğitimler sonucunda kariyerine devam etmek isteyen öğrenciler D G S ile lisans eğitimine devam edebilirler. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi bölümlerde lisans eğitimini tamamlayabilirler. Alan derslerimizden bir tanesi olan siber güvenlik dersini dersin eğitmeni Sayın Öğretim Görevlisi Avcı Ufuk Yılmaz'ın ve öğrencimiz Ümit Yalçın'ın katılımıyla örneklendirmek istiyorum.
Testinin amacı e, herhangi bir sistemde var olan açığı bulmak, bulunan açıkları sömürmek, durum ile alakalı rapor sunmaktır. Penetrasyon testi olarak adlandırılır bu sızma testleri aynı zamanda. Tabii ki bu te- e, testleri gerçekleştiren kişilerin e, bir isimleri vardır. Biz bunlara e, penetrasyon tester deriz. E, penetrasyon tester dediğimiz kişilerin de kendi uzmanlık alanları var. E, yani bu penetrasyon testerları hani her alanda tabii ki uzman olabilir. Bir aynı şekilde mesela full stack developer gibi. Burada da ama yine de her alanda kendine özel uzmanların olması çok daha iyi oluyor. Yani firmalar bu tarz elemanlar aslında arıyor. E, nedir bunlar? Application penetrasyon testerlar ve e, hani mesela network penetrasyon testerlar gibi gibi bunları daha çok e, çoğaltabiliriz.
Evet hocam.
Peki neden sızma testlerine ihtiyaç duyu, yani duyulur? Ümit, neden biz e, sızma testine, penetrasyon testlerine ihtiyaç duyarız?
Ee, hocam e, bir firmada e, gelebilecek olası tehditlerin önüne geçmek için e, firmalar genellikle sızma testi yaptırıyor. En azından e, gelecek tehditleri önceden e, analiz etmek için, e, oluşabilecek e, zafiyetleri gidermek için bu tarz hizmetlerden faydalanıyorlar.
Kesinlikle. Şimdi biz bunları direkt böyle madde madde söylemek istersek aslında biraz bir özet geçelim. Ee, şirketin güvenlik becerilerini üst düzeyde tutmak diyebiliriz.
Tabii.
Yani şirketin kendine asıl amacı yani güvende tutması.
Evet, kesinlikle.
Ee, dışarıdan gelebilecek saldırıları önceden görerek önlem almak, yani hazırlıksız yakalanmamak için.
Evet.
Bilgi kayıplarına engel olmak için zaten bizim en büyük amacımız buradaki ne? E, veriyi, bilgiyi korumak, kaybetmemek. Ve nedir?
Tabii ki.
Yapılan yatırımları güvende tutmaktır. Düşünsenize, e, emek veriyorsunuz, firma kurmuşsunuz vesaire, e, verileri kaybediyorsunuz, birçok ceza alıyorsunuz. Tabii ki şu an K V K K vesaire ile hepsi zaten yasalarda güvence altında. Birinin verisini kaybettiğiniz zaman artık e, büyük bir tehlike demek. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir anda yaptığımız yatırımlar, her şey e, elimizden kayıp gidebilir. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Sızma testlerine, penetrasyon testlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor ve önem vermemiz gerekiyor.
Evet hocam.
E, sızma testi yapmadan önce mesela diyelim ki e, biz bir firmaya sızma testi yapacağız. E, bu firma ile neler konuşmamız gerekiyor? E, burada Ümit mesela neler yaparız? E, fikrin var mıdır?
Tabii ki e, öncelikle firmanın e, firmaya bir talep formu gönderilmektedir. Bu gönderilen talep formu üzerinden e, test yapılacak olan e, cihaz ve e, bilgisayarların I P adresleri e, bize raporda sunulmaktadır. Onun haricinde e, istenmeyen e, cihaz ve I P adresleri için bir exclude listesi e, belirtilmek zorundadır. Testte olası e, felaket senaryolarının önüne geçebilmek adına.
Evet.
E, çalışılacak e, eleman ve gün sayısı belirlenir. E, eğer servis dışı bırakma testi yapılacaksa bunun için e, ayrı bir tarih belirlenir. Sosyal güven, sosyal mühendislik testleri için e, mail senaryosu örneğinde olduğu gibi mail senaryosu mesela oluşturulabilir, e, yapılacak sosyal mühendislik testi için. Bu şekilde bir planlama yapılmaktadır.
Tabii ki. Yani burada şuna da dikkat etmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Biz bu testleri yaparken firma da aynı zamanda faal olarak çalışmak durumunda. Çünkü şöyle bir şey diyemeyiz firmaya. Ya biz e, test yapıyoruz, siz bir işlerinizi durdurun, biz test yapana kadar devam edelim. Böyle bir şey söz konusu değil. Bunu zaten çoğu firmada kabul etmez, e, zarara uğrar. E, şuna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Mesela firmalarda e, var olan materyaller, eşyalar, donanımlar eski mi, yeni mi? Biz bu sızma testlerini yaparken zarar görebilir mi? E, Bunlar hakkında firmaya bilgi verdik mi? Çünkü e, böyle hiç e, düşünmediğimiz senaryolarla da karşılaşabiliriz, öyle değil mi? Yani bunların hepsinin çok iyi şekilde rapor edilip
Tabii bunların önceden e, planlanması ve raporlanması gerekiyor. En azından çalışan bir üretim cihazı, e, şirketin işleyişini durduracak e, bir makine ya da bir cihaz varsa önceden bunların belirtilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Evet, evet. Bunlar çok önemli. Çünkü sonradan bu testleri yapıldığında firmalarla beraber, yani bize bunu dediniz demediniz gibi olaylar olmaması için, yani işimizi profesyonel yapmak için bu kısımlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi genel olarak yapılan sızma testlerinden bahsedelim.
E, D O S saldırı denemeleri zaten en çok kullanılan saldırı denemelerinden bir tanesi.
Evet.
Network sızma testleri, web uygulama sızma testleri, e, virus sızma testleri, e, mobil sızma testleri ve şu an günümüzde zaten mobil çok çok önemli.
Hı hı. Mobil uygulama.
Yani bakıyoruz ki şu an aslında piyasa direkt mobil üzerine şekillenmiş durumda.
Evet.
E, bundan sonra en tehlikelisi de aslında ne? Sosyal mühendislik sızma testleri. Biz ne kadar şirketimizde ağları güvenli hale getirsek de aslında çalışanlarımız içerisinden de ne olabilir? Veri sızdırılabilir vesaire olabilir. En çok aslında dikkat etmemiz gereken konu sosyal mühendislik sızma testleri diye düşünüyorum.
Evet, yani en azından e, çalışanların bilgi güvenliği e, farkındalıklarının arttırılması sağlanması gerekiyor. Sosyal mühendislik testleri yapılarak.
Kesinlikle. Ee, sızma testinin bir topolojisi var. Özet olarak e, şöyle diyebiliriz. Öncelikle bizim ne yapmamız gerekiyor? Bilgi toplamamız gerekiyor. Yani e, o orayı keşfetmemiz gerekiyor. Keşfetmeden yapabilir miyiz? Olmaz. Sonra ne yapmamız lazım? Bu ağın bir topolojisini çıkarmamız lazım. Yani bir algoritmasını çıkarmamız lazım. Bu ağda ne vardır? Ne yoktur? Ağın yapısı nedir? Daha sonra bu e, ağın topolojisini çıkardıktan sonra bir e, bilgi tarama yapmamız lazım. Yani zafiyet, zafiyetlerinizi bulmamız gerekiyor.
Zafiyet araştırması.
Diyelim ki zafiyetlerini bulduk. Artık sıra neye geliyor? Sistemde bir hak elde etmeye, öyle değil mi? Hak elde ettikten sonra diyelim ki içeriye girdik.
Kesinlikle.
Girdikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu hakkımızı yükseltmemiz gerekiyor.
Evet.
Hakkımızı yükselttikten sonra artık tamam ben bu sistemin içerisindeyim diyebiliyorum. Ancak sırada ne var? Başka sistemlere sızma geliyor. Başka sistemlere sızdıktan sonra artık benim bir şey sağlamam lazım. Ne sağlamam lazım? Sistemde kalıcı olmam gerekiyor.
Kalıcı olmamız gerekiyor.
Kalıcı olduktan sonra da artık ne yapmam lazım? Bir temizlik yapmam gerekli. Daha sonra raporlamamı hazırlayıp firmaya sunmam gerekli.
Bulmamız gerekiyor.
Biz evet bu şekilde sızma testi topolojisini özetleyebiliriz. Sızma testi çeşitleri var.
Evet.
Bunlar aslında hackerlarda da olduğu gibi hani söyleriz ya, burada da e, üçe ayrılıyor sızma testi çeşitleri. Siyah kutu, beyaz kutu ve gri kutu olarak üçe ayrılıyor.
Hı hı.
E, hemen şöylece bir özet geçelim. Daha sonra zaten üzerinden yine detaylı olarak geçeceğiz. E, siyah kutu yani black box e, pentest dediklerimiz saldırı yapacak network hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadan yapılan saldırı türü oluyor.
Evet.
E, white box pentest yani beyaz kutu penetrasyon testi dediğimiz network'teki e, tüm sistemlerden bilgi sahibi olarak yapılan sızma testi türü oluyor. E, üçüncü gray box pentest yani gri kutu pen, e, penetrasyon testimiz ise e, network'te bulunan yetkisiz bir kullanıcının sistemlere verebileceği zararın analiz edilmesini test ediyor.
Evet.
Aslında e, burada e, en çok dikkat edeceğimiz sanki gri kutu penetrasyon testi gibi oluyor. E, çünkü e, şöyle bir ortalamadan hep bahsederler. Derler ki e, genelde kurumlara verilen zararların yüzde altmışı çalışanlardan geldiği düşünülüyor.
Çalışanlardan.
Evet, evet. Bu nedenle en çok gray box'a aslında dikkat ediliyor. Şimdi bir uygulamamızı yapalım. Yani örnek bir uygulama, e, penetrasyon testi yapalım.
Tabii. Ee, ekranımı paylaşıyorum hemen.
Tabii Ümit. Tabii.
Evet. E, yapacağımız test bir Active Directory sunucusu. Bu, bu sunucuda e, domain admin'i ele geçirmeye çalışacağız ve e, biraz önce e, Avcı hocamızın da anlattığı gibi hak yükseltme yaparak e, sistemde en, en yüksek yetkiye sahip olmayı deneyeceğiz. Öncelikle e, I P adresimiz e, hemen bakalım. on on yüz otuz sekiz iki yüz yirmi sekiz I P adresimize bir e, Nmap taraması yapacağız. Nmap taraması e, bildiğimiz gibi e, net, Network Mapper anlamına gelmektedir. Yani bir ağ topolojisi çıkarmak gibi de düşünebiliriz.
Evet, yani ağ üzerinde çalışıyorsak Nmap aslında bizim olmazsa olmazlarımızdan, en popüler kullanılan aslında sistemlerden bir tanesi burada.
Ağdaki kesinlikle ve bize e, I P adresinde bulunan portları ve açık portları ve e, yan, çalışan servislerin versiyon bilgilerini de sunmakta. Şimdi taramamızı bitirdiğimizi farz edelim e, ve tarama sonuçlarına baktığımızda birçok açık port görüyoruz.
Evet.
Örneğin elli üç portu, e, seksen H T T P e, I S çalışıyor üzerinde. Aynı şekilde seksen sekiz Kerberos e, önemli bir port. Bunu test etmemiz gerekecek. Bu şekilde baktı dört yüz kırk beş S M B yani dosya paylaşım e, portumuz açık. Aynı şekilde dikkatimizi çeken otuz üç seksen dokuz e, Microsoft uzak masaüstü portu açık. Öncelikle dilerseniz <clears throat> seksen sekiz port üzerinden e, bir tarama gerçekleştirelim. Ben burada e, Kerbrute aracını kullanacağım. Burada e, Kerberos açığını bir test etmiş, etmiş olacağız. Burada e, Kerberos nedir isterseniz ona bir değinelim. E, bilet mantığı kullanarak kendi kimliklerini e, ispatlamak suretiyle iletişim kurmalarını sağlayan bir e, ağ kimlik doğrulama protokolü diyebiliriz. E, burada nasıl bir atak yapacağız? Şöyle örnekleyebiliriz. Mesela e, bilgisayarımda bir oturum açtım. Kullanıcı adı şifremi yazdım. Bu Active Directory'den bir oturum talep ediyor. Burada Kerberos devreye giriyor. Kerberos bir bilet üretiyor. Bu bileti ürettikten sonra da bir doğrulama yapıyor. Burada doğrulamayı yapmayan kullanıcılarda doğrudan session key dediğimiz bir hazır key bize geri gönderiyor kullanıcıya. Biz e, burada o anahtarı almayı deneyeceğiz. E,
Bizim için en önemlisi de aslında bu. Yani session key'leri aslında ele geçirdiğimiz zaman olay aslında başta bitmiştir diyebiliyoruz.
kesinlikle. Aynen, session key'i de elde ettiğimiz zaman da bu da kullanıcının e, parola verisini de içermekte aynı zamanda.
E, deneyelim. Burada Kerbrute aracını kullanacağım. E, özelliklerine baktığımızda e, brute force e, özelliği bulunmakta. Bu kullanıcı adı ve e, şifre listesi verildiği zaman bir parola denemesi gerçekleştiriyor sunucu tarafına. E, fakat bi- e, biz bunu önermiyoruz sızma testlerinde. Çünkü hem e, bizi hem de e, atak yaptığımız kullanıcıyı ağdan e, bloke etmiş olacak. Pek tavsiye edilmeyen bir yöntem. E, biz burada user enumeration kullanacağız. E, kullanıcı adlarını kontrol edecek. Eğer e, Kerberos ön e, authentication e, yetkisi yoksa bunları tespit edeceğiz. İsterseniz başlayalım. Şöyle.
Tabii ki.